Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayalım. 3. bölümüne hoş geldiniz. İlk size evlerimi falan tanıtacağım. İlk mağarama bir göz atalım. Deniyor. İşte mağaramda koyun var. Sen niye dışarı çıktın? Ben sana bunu çiftlik yaptım. Burada hapishanem var. Bu survival mod. Texture pack falan indirmedim. Aslında hapishane de güzel ha. Bak. İşte resimleri var her yerde. Ya koyundan korktum ya. İşte böyle. İşte cehennem demiştim. İşte cehennem böyle. Şuralar obsidyen böyle. Buraya çakmak taşı ve çelik. Benim ineğim de geldi. Gaz var. Gaz. Gaz. Ah. Hayır gaz. Ben bunu arkadaşlar barışçıl yapacağım. Ölmemek için. Çünkü eğer öldürsem ben bunun için çok uğraştım. Ya of. Ya yeter ama artık ya. Nerede bu? Hah. Ya. Şuraya zaten bir gelseydi. Yanımda obsidyen falan da yok. Ya burada kalırdım valla. Ya video görüntüsü çok kötü ya. Gerçekten iyiydi. Siz kötü görüyorsunuz. Videoları izliyorum. İneğim de gitmişti ya. Cehenneme. İneğim şu anda cehennemde. Buna vay. Benim madenim varmış, haberim yok. Biri elimi yemeğe girmiş. Ha. Sonra büyü masası yaptım. Bir de düşün yani. Survival modda. İşte buraya lav yaptım. Eşyaları imha etmek için. İşte böyle. Demir kazma var burada full. Aynen pickaxe.
Böyle lapis falan var. Kova, elma. Böyle. Böyle. Buradan zorluğu normal yapıp çıkalım. Mağara efsanesi ağaç ev. Evet. Ağaç evim böyle işte. Burada basınç plakası sayesinde açılıyor. Ve burada böyle bu ses de değil. Ben şunları seviyorum. Toplu yapabiliyor. Sandık bölgesi bir yer yaptım. Ah, tamam. Tamam. Tamam, beni bırakma. Beni bırakma tavuk. İşte bura böyle. Bunu gösterecek fazla bir şey yok. Neyse hadi buraya sardım. Elmas ev. Elmas ev benim en sevdiğim. Tabii bu <laughs> survival mod olması imkansız. Elmas blok falan var. Burada delik var. Neyse. Kapatırım bunu diye. İşte burayı da düşünmedim ne yapacağımı. Burada tarlam var. Burada şey işte yatak odası. Vay ya, bunlar ne? Burada işte chestlerim falan var. İşte zırh falan. Burada havuzum var. <laughs> Tavuk havuzu gibi bir şey. Hayır. Altınlarım. Ya burada yapacağım bir şey ya. Böyle. Uçalım mı? İşte buraya mutfak yaptım. Böyle. Şuraya buzdolabı yaptım. Hop. Hop. Balık. Hop balık geldi. Et geldi. Biftek geldi. Turta. Elma. Tavuk. Bunu yapmak için şuraya bir tane fırlatıcı. İçine istediğin eşyaları koyup. Buraya bir tane kapı. Buraya da bir blok ve buton. Kurabiye geldi. Acaba bunlar gerçekten nasıl yapılıyor Survival modda? İşte burada el yıkama yeri var küçük. Ya her yerim tavuk doldu. Allah'ım ya. Üst katta bir şey var mı? Yok. İşte böyle 180'lerde bir şey katlı.
Ama bir kapı yapmadım ya. Kapı yani böyle elmas bir evi. Şöyle bir kapı gıcığıma gidiyor. Ben de böyle kırıyorum. Ondan yerine işte. Oha. Bunun üstünde şey olmuş. Kar, şey olmuş. Kar olmuş. Elmas. Ne? Ha, iskelet. Ya tabii bunu elmas değil ya. Aa, 64 tane. Buradan vagonumu alayım. İşte ben roller coaster inşa ettim. Evim böyle işte. Hayvan gibi bir şey. Ya siz bana video izlediyseniz söyleyin. İşte ben de yaparım. Buna gidelim. İşte gidiyor böyle. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ben geliyor. Aslında roller coaster değil amacım. Ah! Ya tavuğa çarptım. En nefret ettiğim şeylerden biri ya. Bir şey çarpıp geri gitmek. Ah. Ne oluyor ya? Kasma. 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 Acayip kasıyor ya. Neyse evimi göstereyim. Sana be. Of ya acayip kasıyor bugün ya. Kaç dakika olmuş? Aa, daha az. Aa, acayip kasıyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Aferin.